Şimdi abi Yılmaz Özdil dün tam da o programda armut gibi dolaşıyor dediği programın sunucusu benim arkadaşım İpek Özbey'in misafiri oldu.
İpek Özbey.
Özgür Özel orada kılıçları çekti. İsim vermedi önce. Yedirirler dedi abi. Yedirirler. Tamam, önce Yılmaz Özdil'i verelim.
Güvenlik zafiyeti falan deniyor. Aslında burada bir güvenlik zafiyeti yok. Yani güvenlikçilerden kaynaklanan bir zafiyet yok. Hı hı. Çünkü sen mesela Özgür Özel'in korumalarına bunu güvenle koru desen orada kuş uçurtmazlar. Ya da mesela bir imza gününe gittiğimde, yani planlı, hı hı. önceden anons edilmiş bir adrese gideceksen, yani bizi orada yirmi kişi koruyor sivil resmi. Hı hı. Yani çünkü niye? Bu işler olur. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ama armut gibi geziyor.
Seyirciler, Yılmaz Özdil'in bu ifadeleri Özgür Özel'e yönelikti.
Böyle bir günde bu kadar, ya düşünsenize.
Bir cenaze var.
Bir cenaze var, cenazedeyiz.
Bir saldırı var.
Ben cenazenin önüne geçtiğimden utanıyorum. Aynı gün benim eşimin evi, işi, kızımın adresini televizyonda hedef gösteriyorlar. O her şeyi çok bilen, çok kahraman abi Özgür Özel geri vites mi yapıyor diyor. O geri vitesi yedirirler adam. O geri vites yapacak Özgür Özel böyle mi konuşur? Diyor ki bir daha elini boş yollamayın. Eğer mektubu okuyacağımı düşünüyorsanız buna cevabım meydandır, sokaktır. Bir de bir dahaki sefer elini boş yollamayın diyor. Bunu söyleyen adama sen tutacaksın Özgür Özel geri mi vites yapıyor? Özgür Özel bile değil. İğrenç sözlerle, yakıştırmalarla. Tabii onu yayınlayan kuruluşun yayın politikasını da bir yere bir çerçevelemek lazım. Bir kişinin ismini söylemek yerine ona hakaretamiz bir şey söyleyip o kurumda, o, bir de burada o koltukta oturabiliyor. Uyarılsın ya, bir şey söylensin, bir şey, bir şey. Bugüne kadar, bugüne kadar bu memlekette ne zaman bir mevzuya karşı bu kadar kararlı, bu kadar net, bu kadar sert ve ailesiyle, kendi canıyla, arkadaşlarıyla ortaya konmuş bir şeyde orayı görüp yok yumuşadı, yok ondan adamın alnını karıştırın.
Şimdi e, bizim kanalımıza, bizim kanalımıza söylüyorsunuz. Adlarınca konuşalım ama biz bunu size bunun için sormadık. Her, e, birçok insanda böyle bir intiba var.
Bakın bakın o dediğiniz eleştiriyi, o dediğiniz eleştiriyi hatırlatıyorsunuz ya.
Heh.
O bir kişi yaptı ve o bir kişinin hakaretiyle ve hedef göstermesiyle birileri hareketlenmeye çalıştı.
Ya öyle değil.
Bütününü izleyen o kişiye notunu verdi. Ama o kişi onu hangi çatı altında yaptıysa o çatı bir ülkenin ana muhalefet liderine adı yerine o kişinin kendi taktığı lakapla hitap etmesine susuyorsa ben ona bir şey demiyorum.
O diyor bu yayın kuruluşunu da çerçeveleyip basmak lazım. Açık bir tehdit. Abi diyor ki açık açık Yılmaz Özdil'in burada ne işi var? Sözcü gazetesinin patronu da mecazi anlamında söylüyorum. Deli adamın birisi. Kafası attı mı tak diye atıyor. Yani dolayısıyla Sözcü yarın Özgür Özel'le Yılmaz Özdil arasında bir tercih yapmak zorunda kalabilir
Özgür Özel'e Sözcü'de verilen ayarın ucu Haraçhane'ye çıkar. Hatta Silivri'ye çıkar bence.
diyorsun.